Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Age of Civilizations 2 Doğu Türkistan serimiz tüm hızıyla devam ediyor. En son bayağı bir ülkeyi almıştık. Afganistan'ı falan fethetmiştik. Şimdi ben Kazakistan'ı alıp Doğu Türkistan'ı kuracağım. Ve daha doğrusu sonra da Çin'e bir bağımsızlık bildirgesi göndereceğim. Belki de savaşı ilan edebilirim, duruma bağlı. Hindistan çok güçlü bu arada. Neyse, biz işimize bakalım. Burada ben bir 90.000 kişilik birlik hazırladım. Onları dağıtmaya başlayalım. Şöyle beşer beşer. Biraz uzun sürecek ama olsun. Bu arada Çin zaten bitti yani. Kaç devletle savaşta, kurtulması da zor. 5-5 dağıtalım. Bu da şöyle gelsin. Yakında inşallah bilgisayara da geçeceğiz arkadaşlar. Bu bizim için daha iyi olur. Son 2. 15.000 kişilik askeri de şu Rusya'ya izin isteyelim. Bakalım kabul edecek mi? Başkent Astana'dan başlayabiliriz. Şuradan gelelim şuraya. 14.000 askerimizi de oraya gönderelim. Birkaç tur geçelim biz. Bakalım ne olacak.
Çin kaç tane devlette savaşta ya? Bangladeş'i de sokalım savaşa. Çin'i ben yemek istiyorum. Tamamdır. Bizim ordularımız dağılsın. Yalnız meşhur bir sözümüz var. Ekonomi pert. Şu anda ekonomi ayvayı yemiş gidiyor yani. Her yere gelmiş. Bir de buraya gelsin. Kazakistan'a savaş ilan edelim. Kazakistan'a savaş ilan ettim. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. Orada dursun. Her yöne saldıralım. Aramızda Kazakistanlılar da vardı ama saldırmamı istemiyorlardı. Ama bunu yapmak zorundayım. Şimdiden Kazakistan arkadaşlarımdan özür diliyorum. O bana saldırsın oradan. Yalnız ekonomiyi nasıl düzelteceğiz onu da bilmiyorum. Gerçekten ekonomi perişan oldu. Onu oraya yönlendirelim. Bir buraya gitsin. 1200 buraya. 916 oraya gitsin. 1980, 1620 tamamdır. Şöyle çift yapalım. Güzel, gayet iyi gidiyoruz. Bu orada dursun. Bu da orada dursun mu, buraya gelsin.
Kazakistan'ın gücü kalmadı artık. Bence kalmadı yani. Size göre de kalmamıştır muhtemelen. Bu yine burada kalsın. İki yöne ayrılalım burada. Onlar orada kalsın bir müddet. Bunu buraya yönlendirelim. 8000 oraya, 3000'i buraya gönderelim. 2000 buraya. Gerisi de buraya yönlensin. Bunu buraya yönlendirelim. İhtiyacımız var oraya. Burada iyi asker bastı yalnız ha. Burada iyiydik de şurada baya bir çuvalladık ya. Burada ne güzel gidiyorduk biz. Yavaş yavaş ordularımız oraya geliyor. Ya da bu dursun burada. Ben bu yönden gideyim. Askerlerimiz geliyor oraya. Burada birliğimiz yok. Bunu da şuraya çekebiliriz. Tamamdır. Her yerden şimdi asker basar bu. Öyle bir gıcıklığı var bu oyunun. Laos'a bak.
Vietnam barış yapmış. Gel Tayland. Asya'yı karıştıralım biraz. Laos'a savaş ilan et abi. Tüm Asya'yı karıştırıyoruz şu anda. Böyle gelsin bunlar. Benim topraklarıma doğru geliyorlar ama. Gelsinler bakalım, sıkıntı yok. Bayağı asker bastı adamlar ya. Da şuraya doğru gelsin. Şurada askerim var, buraya doğru gelsin. Tamamdır. Birazını buraya verelim. Biraz da oraya gitsin. Ekonomimiz yavaş yavaş düzeliyor ama işimiz çok zor tabii ki. 878 buraya gönderebiliriz. 673, 4300 oraya. Geri kalan da oraya gitsin. Parayı nereden buluyor bunlar? Bir kısım da oraya gitsin. Tamamı buraya gitsin. Şöyle. Kazakistan savaşı bayağı uzun sürdü gibi. Onlar bu saatten sonra zaten bir şey yapamazlar. Tamamdır.
Bunu buraya verelim. Bizim için daha iyi. Kredi mi çekmiş, ne yapmış bu? Çekmemiş. Bunu buraya yönlendireyim. Tamamı da oraya gelsin. Devam edelim abi. Gerçekten durumumuz kötü gibi gözüküyor. Askerimiz de kalmadı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Buraya yönlendirebiliriz. İki kısma ayıralım. Böyle gelsin. Burada bir askeri nereden çıkartıyorsun? Biz devam edelim, işimize bakalım. En nihayetinde askerlerini böleceksin yani. Neyse gel Kazakistan'a barış önerelim. Bizim ihtiyacımız olan yer neresi? Çok da açık var ya.
Gerçekten askerimizi yedi yani. Dur ya, Rusya'dan bir para isteyelim biz. Şöyle askeri erişim. Saldırmaz paktı, savunma paktı. Tamamdır. Başka kiminle aramız iyi? Türkiye ile iyi. Türkiye gel kardeşim. Biraz para ver bana. Şöyle. Gelişim, saldırmazlık, savunma. Bakalım kabul edecekler mi? Kabul ederlerse mükemmel olur. O mükemmel. Vallahi yırttık ha. İki kredi çekelim. Bizim iş görüldü burada. Şimdi Kazakistan düşünsün abi. Şimdi Kazakistan düşünsün yani. Hepsini dağıttık ama şu böyle gelsin. Böyle gönderelim. Şöyle gel. Sen de şöyle git. Kazakistan bittin kardeşim. Bu kimmiş be? Suriye. İlginç.
Suriye Türkiye ile savaşta. Herhalde savunma paktı imzaladığım için muhtemelen ben de savaşa giriyorum. Bitirelim artık şu savaşı. Çok uzadı yani. Evet. Kazakistan savaşı bitti. %97 diyor ama nerede var başka? Ha. Burası kalmış bir. Kazakistan savaşını bitiriyoruz arkadaşlar. Tamamını alamadık. Neyse, önemli değil. Astana'yı falan bırakmışız. Şimdi neresi eksik ki? Ha, bir barışta ve vasal değilmiş. Tamam. Bir süre sonra hallederiz abi. Sıkıntı yok. Araştırmayı yapalım. Tamamdır. Askerlerimizi bir yerde toplayalım ama. Şuraya gelsin. Başka nerede askerimiz var? Burada var. Tamamdır. Asimile işlemlerini de yapalım. Gelirimiz de iyi zaten.
Benden askeri erişim istiyor. Niye askeri erişim istiyor ki benden? Gel abi. Nerede? 7 turda bağımsızlık ilan ettim. Kabul etti. Çin. Bu arada nerede asiler varmış ki? Hadi kabul ettim. Biraz para ver bana. Burada şey oluyor. Çin kabul etti. Artık neredeyse bağımsız bir ülkeyiz. Irak da bana savaş ilan etti. Keşke Türkiye ile yapmasaydım o işi. Gel Suudi Arabistan. Asya'yı iyice karıştırdık ya. Hadi bakalım. Ne olacak sonumuz?
Bağımsızlığı garanti etmedik mi ya? Artık bağımsız olalım değil mi? Arkadaş, Çin niye kabul etmiyor? Ne istiyorsun yani? Arkadaş, al ulan, savaş ilan ediyorum sana. Gel hadi. Ama aynı zamanda da barışalım. Evet. Artık bağımsızız. Asya çok karışık ulan. Artık bağımsız ülkeyiz Çin'den. Çin'le aramızı geliştirelim. 1 milyon 400 bin. Azmış yine ama neyse. Artık herkes diplomatik ilişki falan kesmeye başladı.
Artık tüm dünya bizi tanıyor. Bu kim arkadaş ya? Sincan'ı kuramayacağız galiba. Doğu Türkistan'ı yani. Ha. Rusya'da Norveç'te savaşa girmiş arkadaş. Neyse bir sonraki bölümde yapacağız bu işi ya. Gerek yok yani. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.